Merhabalar, ben Pera İşitme Cihazları Satış ve Uygulama Merkezi Sorumlu Müdürü İlknur Kızıldağ. Bugün işitme cihazı ile ilgili belli başlı konuları işleyeceğiz. Öncelikle işitme cihazı nedir ondan bahsetmek istiyorum. İşitme cihazı ortamdaki sesleri mikrofon yardımıyla alarak hastanın kulağına belirli frekanslarda yükselterek duymasını sağlayan bir elektronik alettir. Şöyle, işitme cihazlarında en iyisi nedir, en iyi marka hangisidir gibi birçok soruyla karşılaşmaktayız. Aslında işitme cihazlarında en iyisi hastaya en uygun olanıdır. Belli başlı soracağımız sorular vardır. Hastanın hikayesi bu konuda önemlidir. Yani hastanın yaşı, sosyal ortamı, iş çevresi gibi noktalar bizim için çok çok önemlidir. Yani daha önceden işitme cihazı hasta kullandı mı, kullanmadı mı? Bu gibi soruları sorarak aslında hasta için en uygun cihaz hangisidir? Buna karar verebiliyoruz. Şöyle, işitme cihazlarında aslında işitme cihazlarının hepsi dış görüntü olarak birbirleriyle benzerlik gösterirler. İşte kulak içi cihazlar vardır, biraz daha görünmez. Görüntü açısından hastalarımızın aslında çok tercih etmek istediği cihazlardır. Kulak arkası cihazlar vardır. İşte hoparlörlü cihazlar dediğimiz cihazlar vardır. Bunlarda da seçim olarak hastanın işitme testine ve biraz önce bahsettiğim noktalara değinerek karar veriyoruz aslında. İşitme testi uygun olmayan, kendisine uygun olmayan bir hastaya kulak içi işitme cihazı maalesef veremiyoruz. Yani burada önemli noktalardan bir tanesi de dediğim gibi hastanın işitme testi. Yani kendisine uygun olmayan, frekanslarını karşılamayan bir işitme cihazı verdiğimiz zaman hasta bundan maalesef memnun kalmıyor. Bu sefer işitme cihazını kullanamıyorum gibi şikayetlerle bize geri dönüş sağlayabiliyor. Biz bunu istemediğimizden dolayı, yani hastanın sağlıklı bir şekilde, konforlu bir şekilde hayatına devam edebilmesi için belli başlı konularda sizlere aslında yol gösterebiliyoruz. Burada en çok iş aslında uzmanlara düşüyor. Yani işitme cihazını biz ne kadar doldurursak, hastaya göre uyarlarsak aslında o sizin için en iyi ve en uygun işitme cihazı oluyor. Aslında hikaye biraz şöyle başlıyor. Hastalarımız öncelikle bir uzman hekime başvuruyorlar. Daha sonrasında uzman hekim işitme cihazı kullanabilir adı altında bir rapor ve reçete, aynı zamanda testine de bakarak bir rapor ve reçete düzenliyor. Daha sonrasında hastalarımız bize başvuruyorlar. Bu süreçten sonra da hastayla birlikte biraz önce bahsettiğim konulara değinerek, yani işte sosyal yaşantısına, yaşına, daha önce cihaz kullanıp kullanmadığına göre biz burada birlikte hastalarımızla birlikte karar verebiliyoruz. Burada aslında bir konuda çok fazla ısrarcı olmamak da gerekiyor. Yani ben kulak içi kullanmak istiyorum ve kulak içi dışında cihaz kullanmam. Başka yerlere gittim, bana kulak içi kullanabilirsiniz dendi gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz. Ya da daha küçük kulak arkası cihaz kullanabilirsin dendi gibi cümlelerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Ama bu bizim için sağlıklı olmayabiliyor. Hani burada sizi üzmek değil de aslında sizin sağlığınızı düşündüğümüz için o yöne doğru yönlendirebiliyoruz. Fakat tabii ki doğru iletişimle birlikte ortak bir paydada buluşabiliyoruz bu noktada.
Bazen yanlış bir algıyla karşılaşabiliyoruz. İşte en pahalısını verin bana gibi cümleler <laughs> duyabiliyoruz. Aslında en pahalısı demek sizin için en uygun işitme cihazıdır demek anlamına da gelmiyor. O yüzden burada deneme yaparak karar vermemiz hem sizin açınızdan hem süreç açısından çok daha iyi oluyor. Çünkü işitme cihazlarını aslında kullanmaya başladıktan sonra bizim işimiz başlıyor. Sonuçta ona bir adaptasyon süreciniz oluyor ve ilk etapta sesleri çok fazla yüksek derecelerde açmıyoruz. Öncelikle alışmanız gerekiyor. Yavaş yavaş kontrollerle birlikte bunları artırırsak sizin konforunuz açısından da çok daha iyi oluyor ve alışma süreciniz aslında çok daha kısalıyor. Çünkü işitme cihazını kullanmaya başladıktan sonra belirli seslerden çok fazla rahatsızlık duyabiliyorsunuz ve bunlardan dolayı da biz bu sesleri biraz bildiğimiz için bunlardan dolayı ilk etapta yavaş yavaş başlatıyoruz aslında sizi. Yani buna şöyle bir örnek verebiliriz. İşte önce çocuk doğduktan sonra işte emekler, daha sonra yürümeye başlar ve daha sonra koşmaya başlar gibi. Yani hastalarıma genelde bu örneği veriyorum. Yaklaşık 3-4 ay sonrasında cihaza çok daha iyi bir şekilde aslında adapte olmuş oluyorsunuz. Şöyle, bu bir işitme cihazı ama dediğim gibi, biraz önce bahsettiğim gibi boş bir işitme cihazı. Bunu 18 yaşında bir hastaya da kullanabilirim, 25 yaşında bir hastaya da kullanabilirim, 90 yaşında bir hastaya da kullanabilirim. Burada dediğim kriterler aslında başrol oynuyor. Şöyle, işitme testine göre, hastanın kulağına göre doğru ayar yaptığımız zaman bu her hasta için, 18 yaşında hasta için de, 25 yaşında hasta için de, 90 yaşında hasta için de uygun olabiliyor. Bu yüzden de en iyi işitme cihazı diyebileceğimiz bir işitme cihazı maalesef yok. Dediğim gibi bu tamamen hastaya göre değişiklik gösteriyor. Bir diğer konu da işitme cihazlarının markalarının menşeileri. Bu soruyla da çok fazla karşılaşıyoruz. Aslında biraz önce söylediğim kriterler aynı şekilde burada da geçerli. Biraz daha açacak olursak bu konuyu şöyle. Bazı hastaların çok memnun olduğu cihazlar Alman malı iken bazı hastalarımızın çok memnun olduğu ürünler işte İsviçre malı veya Danimarka malı gibi olabiliyor. Burada da önemli olan aslında ne istediğinize karar vermek menşeiden ziyade. Şöyle, tabii ki biraz önce bahsettiğim konular önemli konular ama onun dışında Bluetooth özelliği olsun ya da su geçirmez olsun. Diyorum ben çok nemli bir ortamda yaşıyorum, hani ekstra su geçirmez özelliği olsun dediğimiz noktalar olabilir. Ürünlere bu şekilde karar vermek çok doğru olacaktır sizin için de. Menşeine göre karar vermektense ne istediğinize göre ve ne aradığınıza göre karar vermek sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi ilk etapta bahsettiğim konular, yani uzmanla birlikte karar verdiğiniz noktalar sabittir. Konuyu tamamen toparlayacak olursak biraz önce de bahsettiğimiz gibi en iyi işitme cihazı yoktur. En doğru işitme cihazı vardır. Bu noktada tabii ki biz de size yardımcı oluyoruz. Yani birlikte fikirlerimizi birlikte birbirimize belirterek ve en doğruyu size söyleyerek bu konuda da biz size yardımcı olabiliyoruz. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa videonun altına bırakabilirseniz yanıtlamaya çalışacağız. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.